Dilek, Dilek. Bak Hayati Aziz abiyle görüşmeye geldi. Onların asla görüşmemesi lazım. Bak ölüm kalım meselesi ne olur.
Hayati kim? Ne oluyor Bahar?
Benim Dilek her şeyi anlatacağım ama şu an zamanımız yok.
Peki tamam.
Bak sen şimdi beni iyi dinle.
Vereceğim adrese hemen bir olay yeri gönderin. Buraya kimler girmiş, kimler çıkmış anlayacağız. Evet, Levent. on altıncı kat. Hı hı.
Komiserim benim hemen çıkmam lazım.
Tamam Bahar, tamam çık. Sen elinden geleni yaptın zaten. Anneni kaçıranları buldun bize.
Görüşürüz.
Bırakayım seni.
Hayati niye açmıyorsun telefonunu?
Arabada unutmuşum.
Bravo, çok iyi yapmışsın. Ne yaptın?
E, programı vermedim tabii. Sen neden fikrini değiştirdin onu söyle.
Eve gel her şeyi anlatacağım.
Tövbe estağfurullah.
Beni eve bırakır mısın?
Tabii.
Annem yaşıyor. Doğru hissetmişim. Bulacağım seni anne.
Bahar. Annenin yaşadığını kimseye söyleme.
Niye böyle bir şey yapayım ya?
Yani onu kaçıranlar belli ki güçlü insanlar. Gerçeği bildiğini öğrenirlerse hayatın tehlikeye girebilir.
Umurumda değil. Susmayacağım. Ya bugün benim en mutlu günüm Ozan. O kadar yaklaştım ki. Artık durmam. Susmam. Bulacağım annemi.
Babam bunu öğrenmemeli.
Neredesin sen baş belası ha? Neredesin? Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ha? Bak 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 bir de gülüyor ha. Ya, ya bana bak. Senin hoşuna mı gidiyor beni kızdırmak?
Yo.
Yo. Bir programı ver diyorsun, bir odaya kızı yollayıp verme dedirttiriyorsun. Ya sen ne yapıyorsun?
Hayati.
Hayati ne, ne Hayati ne? Var mı mantıklı bir açıklaman?
Ya olmaz mı? Annem yaşıyor Hayati. Annem ölmemiş.
Ne? Sen, sen ne dediğinin farkında mısın sen? E, emin misin?
Eminim. Yüzde bir milyon hem de. Ya sen beni duyuyor musun? Annem yaşıyor diyorum Hayati.
Bir şey nasıl yaşıyor ha?
Yaşıyor Hayati. Çok az kaldı. Annemi o canavarların elinden kurtaracağız.
Ne bekliyorsun? Hadi buyur. Yarım bıraktığın işi bitir. Beni de vur. Katilsin sen. Katilsin sen. Duydun mu beni? Duydun mu beni? Katilsin sen. Canavarsın sen. Bu yaptıkların yanına kar kalmayacak. Hepsinin hesabını vereceksin.
Şifreyi biliyorum. Bir ara ben de çalışmıştım üstünde programın.
Birazdan ne olacak biliyor musun?
Bilmiyorum ne olacak?
Polis beni arayacak. Annenizi kaçıranları bulduk diyecek. Sonra da tıpkı rüyalarımda olduğu gibi annem kapıdan girip ben ölmedim diyecek. Bekir komiser arıyor. Komiserim, buldunuz mu annemi? Kimmiş işin arkasındakiler? Kimleymiş annem?
Bilmiyoruz Bahar.
Nasıl yani? Bulacağım demiştiniz bana. N- Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Tuzağa düşürüldüm. Evde hiçbir iz kalmamış.
N- ne demek ya tuzak? Ya şaka yapıyorum deyin ne olur.
Keşke diyebilsem Bahar, keşke diyebilsem. Beni oradan uzaklaştırıp evi temizlemişler. Maalesef geride hiçbir iz kalmadı. Üzgünüm. Benim hatamdı.
Ya, ya, ya bu iş o kadar kolay değil. Bunları yapanları bulacağız.
Ne diyorsun yani? İkimiz birlikte devam mı?
Devam. Devam, sonuna kadar devam. Pes etmek yok. Mahvedeceğim onları. Onlar da Hayati'yi tanımadılar. Onları doğduklarına pişman edeceğim onların. Ciğerlerini sökeceğim onların. Canlarını alacağım. Ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Nereye?
Bundan sonrasında tek başıma devam edeceğim.
Yok, hayır, hayır. Hayır, buna müsaade etmem.
İşleri daha da zorlaştırma Hayati ne olur.
Neden, neden, neden yapıyorsun bunu?
Kimsin sen? Az önce neler söylediğinin farkında mısın? Ki hepsini gerçekten yapacaksın. Değil mi? Belki de yaptın da. Ya bir söylesene, bir anlat bana. Gerçekten kimsin sen Hayati?
Yapamam. Seninle kalamam Hayati.
Gitmek mi istiyorsun ya?
Evet.
Yapma.
Annemi bulduğumda ki bulacağım. Karşısına bir suçlu olarak çıkmayacağım.
Ellerin kirlenmeden bu işi halledemezsin Bahar. Düşman kalleş.
Bu da benim yaptıklarımı haklı çıkaracak öyle mi? Ya anlamıyorsun beni. Ben bu yaşıma kadar en ufak bir suça bulaşmadım.
Çünkü suça bulaşacak bir hayatın içinde olmadın. Kolaydı temiz kalman. Gerçek hayat çok farklı kızım. Dünya bir yer. Çocukluk yapma.
Kanıma girmeyi bırak artık. Yeter.
Her bir yardımına ihtiyacın olursa
Olmayacak. Ama her şey için çok teşekkür ederim. Sen olmasan ölmüştüm. Annemi bulduğumda bana yardım ettiğini anlatacağım ona.
söz mü?
Söz.
Olmuyor, ne yapsam olmuyor, bu kaçıncı ayrılık akşamı duvarda asılı resminle bir benden bir sen geçiyor.
Hiç bekleme, dönemem. Dönemem belki de hasretin birinci güz yarası. Beni neden sevmedin olmuyor. Ne yapsam olmuyor, bu kaçıncı ayrılık akşamı duvarda asılı resminle bir benden bir sen geçiyor. Kaç mevsim, kaç mektup yaktım da bilmedin. Hasretinden ölmedim, geçecek. Bütün bunlar geçecek, inanma. Yalan hepsi sevgilim. Ah.
Aç şu telefonu Bahar, aç. Neredesin?
Bunu daha önce yapacaktık. Kısmet bugüneymiş.
Şehnaz teyze yaşıyor yani. İnanamıyorum. E sen şimdi şirketteki müfettişe verecek misin bu programı gerçekten?
Onun tavrına bağlı. Annemin hayatını gerçekten önemserse vereceğim programı. Efendim Ozan.
Ee, Bahar neredesin?
Dilek'teyim, ne oldu?
Ha yok yok bir şey. Ee, tamam ben geliyorum oraya. Tamam.
Çok yorduk seni Bahar. Biraz dinlen artık.
Bahar'a dokunmayacaksınız.
Bakalım hangimiz daha hızlıymış.
Rüstem, çek o parmağını tetikten.
Çekmem. Yapıştı.
İyiyim Hayati. Bak gördüğün gibi tehlike falan da yok.
İyi, iyi, iyi. Ben merak ettim sadece.
Yapma. Ne konuştuk seninle evde?
Peki. Kes kendi yoluna diyorsun öyle mi? Son sözüm bu mu?
Anla beni. Teşekkür ederim. Her şey için.
Keşke her şey daha farklı olabilseydi. Keşke. Keşke sen benim kızım olarak büyüseydin.
Sus. Hadi tamam git artık.
Seni ağlatanları gömmeden ölmeyeceğim.
Şehnaz'ın kızı sensin değil mi? Ne konuşmak istedin benimle?
Sizin yardımınıza, gücünüze ihtiyacım var.
Hangi konuda?
Annem yaşıyor. Bana annemi bulun lütfen. İşte durum bu.
Bir dakika, bir dakika. Yani annen jet kazasında ölmedi.
Hayır.
Öldü gösterdiler.
Aynen öyle. Ve bunu şirketten birileri yaptı.
Kimmiş bu birileri?
Bilmiyorum. Tek bildiğim şey içeriden birilerinin olduğu.
Bu bilgiye nereden ulaştın?
Bakın, size güvenebileceğimden emin olduğumda her şeyi anlatacağım. Siz beni ciddiye almıyorsunuz.
Ciddiye alınacak hiçbir şey söylemiyorsunuz ki. Bana diyorsun ki git şirkete yazılımı durdur. Yazılım biterse annem ölecek. Öyle değil mi?
Öyle diyorum çünkü gerçekten annem ölecek.
Hiçbir şey anlatmıyorsun ki. Bak dinle. Kendini benim yerime koy. Şehnaz isimli bir kadın programı siliyor. Biz bu programı yeniden yazdırıyoruz. Sen bana hayır yazdırma diyorsun. Sen olsan ne yaparsın?
Bana bakın. O Şehnaz dediğiniz kadın benim annem. Ve benim annem hain değil. Bunu siz de göreceksiniz. Ama görüyorum ki burada size dert anlatarak tamamen zaman kaybediyorum.
Asıl ben vakit kaybediyorum hanımefendi. Bu program devlet için her şeyden önemli. Ve bir an önce de aktif olacak. Bildiğim tek şey bu.
Teşekkürler. Çok değerli zamanınızı aldım. Kusura bakmayın.
Ya bu kızda beni rahatsız eden bir şey var.
Ne yapalım?
Gözünü üzerinden ayırma.
Böylece ilkbaharı getiren yaramaz çiçek, aceleciliği yüzünden sadece beyaz yapraklara sahip olmuş. Kar gibi beyaz, saf ve tertemizmiş. Herkes ona papatya adını vermiş. O gün bugündür her zaman baharın gelişini bize ilk papatyalar müjdelemiş. Tıpkı senin gibi.
Anne,
Efendim anneciğim?
neden benim adımı Bahar koydun?
Çünkü benim kışımı sen bitirdin. Bana baharı getirdin, umut verdin. Seni doğurmak benim hayatımda yaptığım en güzel şey. Minik mucizem benim. Gel.
Yaşıyorsun biliyorum. Ama hiçbir şey yapamıyorum anne. Kimse inanmıyor bana.
Ben inanıyorum. Az dinle beni ha. Hani sen bana sen kimsin diye sormuştun ya. Bitmiş bir adamım. Kaybolmuş, vazgeçmiş, kimsesiz bir adam. Sonra sen çıktın karşıma. Bir amaç verdin bana.
Kızım. Kızım, senin belki bana ihtiyacın olmayabilir ama benim sana çok ihtiyacım var. İzin ver, sana anneni vereyim. Ben de onu son kez göreyim. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Yapma Hayati. Ne olur çıkma artık karşıma.
Senden son defa benimle gelmeni istiyorum.
Nereye?
Bir şeyi anlamanı istiyorum. Ondan sonra gitmek istersen söz. Bir daha karşına çıkmam.
Sonra bırakacak mısın peşimi?
Sonsuza kadar.